Merhaba arkadaşlar, size Royal Revolt ikinin ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. <coughs> Arkadaşlar Toprak da bahsetmiş, affedersiniz ama videolara girerken genellikle öksürüyorum. Hastalıktan dolayı yapabileceğim bir şey yok ama bu konuda. Affedersiniz. Arkadaşlar dün video gelmedi sanıyorum. Ben atmadım en azından. Ben de Toprak atmadık. Yerlerini bilmiyorum tabii ki de. E şu an bir bağlantı sorunu var. En sonunda bağlandı. <coughs> Arkadaşlar sadece şu bir ile iki benim için önemli. Diğerleri pek bir şey değil. Ama yapabileceğim şey yok. Bakalım ne satıyorsun abi? Ne bize ne satıyorsun? Parlak kılıç alayım bakayım daha. Aa, bedavaya verdi. Aferin lan ne? Lan. Uh, adam kılıcını çok beğendi. Niye bunlar kullanılmıyor? Bakayım. Tamam, bunlar normal. Hiç okumadım acaba önemli bir şey mi gerçekten? Aşağı bir dakika. Arkadaşlar bir işim vardı. Videoyu durdururum, affedersiniz. Şöyle şunları da al. Satın al. Ondan sonra şöyle dokuz bin bir. Şöyle güzel. Bir yenile bakayım ne çıkar. Döndür döndür döndür. Hadi bakayım. Of, süper süper.
Her neyse artık bunun ne burada kalsın. Ben, biz şunları bir giyelim. Ne aldık? Pelerin aldık. Ağır pelerin. Kullan. Sonra bir şey daha aldık. Ne aldık? Ha, doğru çalışacağım. Güzel. Başka alabileceğimiz bir şey var mı? yirmi, yirmi üç binimiz var. yirmi dokuz, yirmi dokuz, yüz yirmi iki, yirmi altı. <clears throat> Neyse. Arkadaşlar bir saldırı yapalım. Arkadaşlar şunu da göstereyim. Ben savunmamı geliştirdim. Ondan sonra işte bu kule kapısını geliştirdim. Böylece. Ondan sonra arkadaşlar tavernelere birlikte yapmıştık galiba, emin değilim. Her neyse bir saldırı yapmadan önce şuna bir bakalım. Çiftlik. Arkadaşlar bundan hangi geliştirmenin önerileceği zaten belli oluyor. Genellikle çiftlik, çiftlikleri öneriyorlar ama her neyse. Ben bunu açmak istemiyorum. Pek bir işe yaradığını sanmıyorum. Her neyse arkadaşlar bir savaş yapalım. Ay bir dakika, yapmadan önce. Şunu yükseltemez miyim? Her neyse arkadaşlar bir savunmayı test edelim mi ilk önce ya? Yoksa ikisi ne olup ne oldu belli olmuyor. Abi bittik. Sanki arkadaşlar biraz güçsüz olmuş gibi şu an ya. Hmm, ikinci yer geldi. <coughs> Ana boş yerine kullan. Ya artık arkadaşlar. Ya gerçekten de mi ya?
Ya tam saldırının ortasında ya. Bu çadır nasıl yükseliyor ki? Neye göre yükseliyor bu? At. Mesela olmazsa savunmayı bir kere daha düzenleyeceğim çünkü sanki fazla kolay gibi oldu. Abi boş boşuna gittik yine ya. Ben nasıl yaptım? Ben nasıl yaptığımı bile bilmiyorum şu an. Ama süre biraz sıkıntı oluyor bunda. Evet, süre çok uzun sürede alabiliyor. Düşündüğüm kadar da kolay olmadı ama yine de abi kolay. Abi hayır hayır hayır. Adam, ben saldıran adamın iki yıldız olması normal. Zaten iki yıldız alınabilir bunlar. Üç yıldız zaten cidden biraz zor ama. Arkadaşlar ben daha güçlü bir savunma yapmaya çalışacağım. Şimdi hatta deneyeceğim. Hop. <laughs> Ya yuh. İki dakika daha ya. Gene iyiymiş. Ama savunmayı arkadaşlar değiştireceğim. <clears throat> Nasıl yapabilirim?
Böyle yaparsak. Şimdi deneyelim arkadaşlar. <coughs> Aslında ben ondan değil de bizim saldırı gücümüzden dolayı iki yıldız. Yani diğer adamlar da iki yıldız alabilir mi? Alabilir. Paladin olan çok şey alabilir. Çünkü o şövalye ve okçuyla dalarsanız bomba kulesi adamları Ah ya bir şey merak ettim. Hı, kendime sekebiliyorum ya. Yoksa bunlar niye sekiyor böyle anlamıyorum ki ben. Bunlar bence sekmemesi gerekiyor. Hop. Yavaş. Yok arkadaşlar bu defans bence çok kötü. Ama belki gene süre yüzünden adam kaybedebiliriz. Biz, biz az önce Alamazsam var ya deli olacağım.
Mesela bu defans kadar güçlü değil. Daha bir şey yapmalıyım. Arkadaşlar bu bomba sekme olayı cidden berbat bir şey. Nasıl yapabilirim? Onu düşünüyorum. Ya bombaların neye göre sektiğini bilsem hadi bir şey yapabilirim de. Bence ne yapayım? Bomba kuleleri yalnız kalsın. Şöyle bir şuraya bir doldurak. Adamın süresi belki uzar. Saldırı süresi. Bence fazlasıyla savunma oynuyor. Çok yoğun bir defans var burada, bence güzel. Şimdi dönüyor. Arkadaşlar bugün hep yani defans defansı nasıl iyileştirebilirim diye yaptım ama. Ay! Yanlış şey olsun neyse. Hı.
on sekiz saniyede <coughs> on sekiz saniyede yıkabileceğimi pek sanmıyorum. Yani adam parşömen kullanmadığı sürece bizim burayı alması biraz zor. Zor, imkansız değil. yedi saniye kalmıştı. Her neyse. Fakat arkadaşlar bir de adam bize şövalyeyle saldır, saldırırsa ne olacağını göstereyim. Zaten o zaman direkt bence kaybeder. Şövalyeyle yenilecek gibi değilim. Ama tabii kaybedebilirim de. Şimdi Paladin yerine mesela şövalyeyi seçeyim. Şimdi savunmayı test edin. Evet, daha çok adam basacağım ama hepsi bomba kulelerinin orada ölecek. Bu arada şövalye daha hızlıymış, onu da öğrendim. Öyle bir iyi, iyi yanı var. Gelin lan. Yani ne kadar çok olurlarsa olsun bu bomba kuleleri onları alıyor. Şimdi bakın mesela. Ah işte bütün hepsi gitti. Seviyesi yüksek olmadığı zaman bu, bunlar pek bir şey yapamıyor. Savaş şu an pert oldu yani, daha fazlasını yapmama gerek bile. Hı, bozgun çıkıyormuş kaybettiğimiz zaman da öğrendik böylece. Neredeyse. Hadi arkadaşlar biz bir yere saldırıp videoyu bitireceğim ama ilk önce gelişmeyi topla. Ondan sonra neymiş? Öneri. Yeterince param yok oğlum, nasıl yapabileceğim? O para istiyor. Şöyle bir saldırı yapıp işte videoyu bitireceğim. Fazla güçsüz. Saldırı mı baskın? Çok güzel. İnşallah çok altın vardır. Var. yirmi bin iyi. üç adamsa eğer iki şövalye bir okçudur muhtemelen. Ama dört adamsa tabii ki de dört şövalyedir. Kaç.
Ya bu yol uzatmaların kötü bir yanı da var, iyi bir yanı da var. Bunların iyi mi kötü mü olduğunu anlamak cidden çok kötü. Zor o yüzden. Evet, eğer bomba kulesi olmayan bir yere saldırıyorsanız ve kazıklar, şövalye kullanın. Ama eğer ikisinden biri varsa veya ikisi de varsa kesinlikle ama kesinlikle ki kesinlikle ama kesinlikle işte şövalye kullanın. Çünkü şövalye daha çok işe yarıyor bu durumlarda. Hoppa. Keyfime bakacağım. Hatta ben vurmayacağım lan. Bir kere onlar alsın arkadaşlar. Yani bütün başarıyı biz alıyoruz. Biraz da onlar alsın. İnşallah sandıklardan güzel şeyler çıkar. Güzel güzel güzel. Süper. Hadi. Hadi ya. kırk iki bin liraya değerdi ama. İki elmas kırk bin liraya kesinlikle değer. Hayır. iki bin liraya elması kesinlikle değer. Yanlış cümleyi yanlış kurdum. Affedersiniz. Şimdi hala ne kadar param var? doksan altı bin. Her neyse. Şu üstümü giyeyim. Hadi bakayım. Bu daha yüksek, seksen. Tam tersi bizim. Kullan. Şu bu arada savunmaları da yükselteceğim. Hele şu kazıkları. Bu bomba kulelerini ondan sonra. Bam. Arkadaşlar yani bende iki, iki inşaatçı var. Bence bu oyunlarda inşaat işi öyle olmamalı. Yani niye iki? Var üç olsun, dört olsun. Her neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abo- abone olmayı unutmayın. <clears throat> Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.